Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar ölüyü diriltmeye devam edeceğiz. Bugün yine 5 tane inşaatçımız boşta. Her gün günlük olarak 5-5-5 böyle gidiyoruz. Ancak bugün biraz düzeni bozacağız gibi. Şimdi arkadaşlar bugün 5 tane inşaatçının 4 tanesinin savunmalarına, bir tanesine buradaki kraliyet şampiyonluğu 3 seviye yapmakla uğraşacağız. Ve aynı zamanda laboratuvarda arkadaşlar burada bir sürü yükseltmeyi bekleyen ve aynı zamanda laboratuvarı yükselttiğimiz için 3 seviye olan elektrolarımızı yükselteceğiz. Şimdi like attıysanız arkadaşlar hızlı bir şekilde yükseltmelerimize geçelim mi? Geçelim. Bu arada arkadaşlar dün Discord sunucuma bayağı kişi geldi. Yaklaşık bir 100 kişi geldi. Yani sizler de gelmek istiyorsanız açıklamalar kısmında link var. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde şuraya bir bitirelim. Şurayı bir bitirelim abi. Tamam, gayet güzel. Şimdi bunu da aslında bassak güzel olacak. Nasıl? Bakın şöyle göstereyim. Şunu bitirebiliriz ancak 4 milyon iksire ihtiyacımız var. 4 milyon iksiri nasıl tahsis edeceğiz kendimize? Bir bakalım, rün varsa rünü kullanacağım. Rün varmış. Abi o zaman şöyle yapalım. Bakın şöyle yapsak daha mantıklı olacaktır. Biraz iksire duvar basalım. Şöyle biraz iksire duvar basalım abi. En azından harcamış olalım. Tabii şunları bak kullanırsak abi. Bakalım istek var mı? Şurada bir istek varsa alsaydım iyiydi. Çünkü şuradaki görevleri de bitirsem arkadaşlar. Şuradaki iki görevi bitirsem %15 kışla hızlandırma. Neyse sıkıntı yok. Şunları bir alayım abi. Şunu da al. Şunu da al. Şunları bir toparla. Şunları galiba alamıyorum. Şunu da alabiliyor muyum? Aldım, gayet güzel. Bir de savaş kitabı var. Tamam, gayet güzel. Şurada hemen hızlı bir şekilde duvarlarımı iksirle yükselteyim abi. Duvarlarımı iksirle yükselteyim. İksiri full harcamak istiyorum. İksiri full harcamak istiyorum. Gayet güzel. Bayağı bildiğin iksire duvar basıyoruz abi şu an. Normalde daha 7. seviye duvarları bitiremedim. Olsaydı onları basacaktım. Tamam, bitti. Gayet güzel. Şu an iksir rününü kullan. Abi şurada iksir rününü kullan. Depolar full. Hızlı bir şekilde şuradan hemen ejderi bas. Aslında 5 gün bitir. Tekrar ejderi bas abi 5. seviyeye. Gayet güzel oldu. Şu an ejderimiz 5. seviye oldu. En azından hızlı hızlı çıkacak arkadaşlar. Şu an ejderi de aradan çıkardık. Laboratuvar bitti. Like attınız mı? Attınız. Hızlı bir şekilde şurada başka ne alabiliriz? Ödüller olaraktan %15 inşaatçı hızlandırması. Şunları araştırma hızlandırması. Başka ne alabiliriz? Kahraman güçlendirmeyi tamam kullanırız abi bugün. Olmadı. Hızlı bir şekilde şuradan bir istek atsaydık iyiydi. İsteğimizi doldursunlar. Saldırı yapalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Ama ve lakin şöyle bir şunları bir çalı çırpıları kaldır var mı? Şu köşede de bir tane var. Şunu da kaldırayım. Şunu da kaldırayım. Gayet güzel. Tamam. Şuradan ne basalım ne basalım. Abi ben buradan havan toplarını basmak istiyorum. 3. seviye. Çünkü baya düşük kalmış onlara göre. Neredeyse bunlar bak 5. Hatta bazıları 7. seviyeye kadar yükselttik. 4. seviye var. 4. Yani şunlardan da havan topunu yükseltmek istiyorum. Havan topu 1. Havan topu 2.
Havan topu 3. Havan topu 4'ü basacağım ancak birazcık duvar basmak istiyorum. Öyle arkadaşlar havan topunu basacağım. Dördüncüsünü. Şu an bir tane daha basayım hatta. Şöyle bas, bir şey olmaz. Şöyle biraz da duvar bastıktan sonra saldırılarımızı yapalım. Duvarlarımızı basalım ve kraliyet şampiyonluğu yatıralım. Abi ben buradaki köye dalıp harbiden üçlemek istiyorum. Ancak tekli cehennemler benim canımı çok yakacak. Onu da biliyorum. Ama iksir de fena değil. Kara iksir de fena değil. Ve köy de çok böyle... Abi dalmayacağım ya, vazgeçtim. Bayağıdır şu an köy arıyorum. Yaklaşık bir 10 dakikadır oldu köy arıyorum abi, yok. Bir çıktım girdim hatta oyuna, dedim bir belki gelir abi, gelmiyor. Eskisi gibi değil. Eskiden tak basıyordun geliyordu. Şimdi o yok. Keşke basmasaydım köy binası 13'e. Gerçekten en zorlu yolculuk serimiz oluyor abi. Bak buna dalınabilir ama işte adam full artı full artı full. Abi bak bu da güzeldi ama ganimeti düşük. Hadi abi 400 600, bak buna dalınabilir abi. Duf. Ben bunun kara iksirini alırım. Harbi diyorum, ben bunun kara iksirini alırım. Bu arada ezan okuyor. Şöyle atayım. Güzel. Şuradan al alabildiğimizi. Şuradan bunları da yolla. Şunu yolla. Bunu yolla. Bunu da yolla. Abi öfke büyüsünü çak. Öfke büyüsünü çak. Gayet güzel. Öfke büyüsünü çak. Dondurma büyüsünü şuraya at abi. Gayet güzel. Şu an için iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. Büyük koruyucuyu attık. Bir öfke büyüsü, bir dondurma büyüsünü şuraya. Gayet iyi. Şu an için 10 numara gidiyoruz hatta. Alabilirsek güzel olacak. Şu an bak aslında basmamız gerekiyordu. Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok fena bodozladık. Harbi diyorum. Çok fena bodozladık. Çok fena hem de. Şuradan bırakayım. Kral kraliçeyi. Abi çok fena bodozladık ya. Hiç beklemiyordum böyle olacağını. Şuradaki bunu kullan. Barbar'ı kullan. Abi bu yetiler neymiş ya? Harbi diyorum bu yetiler neymiş? Adam full abi, adam full artı full. Ben mi? Kullan. Abi çok fena bodozladık. Hiç beklemiyordum. Ancak alabildiğimiz kadar kara iksir aldık zaten. Yeterli bizim için. Bir de arkadaşlar şu mücadele görevlerini bitirebilmek için bir de saldırı yapalım. Kafadan salma bir saldırı da olabilir. Hiç önemli değil. Şöyle dur abi, at şunları. Hemen hızlı bir şekilde şöyle yolla. Şunları at abi. Şunu da yolla. Maksat şuradaki görevler bitmiş gibi gözüksün. Hani kazanıp kazanmamak şu an için çok önemli değil. Ki zaten alamayacağız. Adam bizden çok güçlü. Yolla. Şuradan alabildiğimizde alalım. Hop, ezan okunuyor. Umarım ezan sesi çok rahatsız etmiyordur arkadaşlar. Yani çünkü bir yandan fan sesi, bir yandan benim sesim, bir yandan ezanın sesi. Yani normalde duruyordum. Hani ezan okununca ezanın bitmesini bekliyordum. Şu an durmadım nedense.
Bir de ezandan sonra bir anons var biliyorsunuz, koronavirüsünden dolayı arkadaşlar çıkmıyor kimse. Çıkmayın bence de arkadaşlar. Hazır Ramazanken orucunuzu tutuyorken evinizde kalın, hiçbir yerde çıkmayın. Ben de bir kamu spotu. Al abi alabildiğini, tamamdır. Tamam çık abi hemen hızlı bir şekilde. Hop. Şuradaki görevler de bitti. Gayet güzel, bak şurayı da tamamla, 600 iksir ve burayı da tamamladık. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde şuradan ana köyümüze dönelim ve isteğimizi atalım. Hatta isteği atmayacağım abi, ben direkt diğer saldırıya geçeceğim hızlı bir şekilde. Bak kara iksiri fena olmasın yeter benim için. Kara iksiri güzel olsun, elle tutulur olsun yeter. Hızlı bir şekilde anonsa geçtiler arkadaşlar. Diyorlar çıkmayın dışarıya koronavirüsünden dolayı, kesinlikle çıkmayın abi. Yani bizim Antalya'da bir tanıdığımız vardı. Tanıdığımızın işte kardeşi, abisi. O koronavirüsü geçirdi ve diyor ki ben 10 gün 12 gün boyunca 12 günde 10 günde 12 kilo verdim. Yani günde 1 kilo veriyordum. Yani resmen beni yiyip yiyip bitirdi. Bu ne ya? Çok güzel çevreci bir köy olmamış mı? Çok beğendim bak. Hoşuma gitti bu köy. Diyor ki 10 günde 12 kilo verdim. Dedi ki kesinlikle ama kesinlikle atlattı çok şükür. Tedbir alınması gerekiyor arkadaşlar. Yani şakası olmaz. Şimdi buna nasıl da alsak? Şuradaki kara iksiri al. Şunu da şuradan al. Şöyle yardıralım. Abi dur. Şuradan yolla. Şunları yolla. Şunu da yolla abi. Maksat iş görsün. Şöyle bir öfke büyüsünü çak. Şuraya bir öfke büyüsünü çak. Şuraya da bir öfke büyüsünü çak. Dondurmayı at abi. Güzel. Tekrar bir at abi. Oo. Tekte kalmayalım da aman. Aman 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 aman, tekte kalma. Tekte kalma, güzel. Amaç kara iksir almaktı zaten. Şaka yaptım. Kara iksiri al bitsin. Kara iksiri al bitsin. Güzel, fena vurduk yalnız. %64 güzel. Kara iksir 2500 abi. Gerçekten çok zor köyler geliyor ya. Herolarda merolarda yok ya. Hızlı bir şekilde şunları basalım. Hatta şuradan orduyu da hızlandırmak istiyorum bir yandan da ancak yapamıyorum. Şuradan abi yok. Tamam tamam tamam. Şuradan hemen şunu da bitir. Ve gayet güzel. 5 abi duvarlara basacaktım. Neyse yarına basarım. Hatta yarına güzel bir duvar basma serisi yapalım. Nasıl olur? Güzel. Yarına kadar duvarların ben iksirimi miksirimi falan filan fullleyeyim. Yarına çok güzel bir duvar basma serisi yapacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.